Oyun stüdyolarının en sevdiği yer neresi biliyor musunuz? Sizin cebiniz. Ve şimdi o cebe girmek için güzel planları var. Yıllardır konsollara, P C'lere binlerce lira gömdüğünüz o devasa markaları, Palworld'u, Horizon'ı, Red Dead Redemption'ı alıp telefonunuza getiriyorlar. Tırnak içine alıyorum çünkü bu bir getirme operasyonu değil, aslında bir dönüştürme operasyonu. Ben Serdar ve bugün bu parlak logoların arkasında neyin yattığını, hangi projenin gerçekten orijinaline sadık bir port, hangisinin adını kullanan para odaklı bir free to play olduğunu ve hangisinin düpedüz bir kandırmacı olduğunu size anlatacağım. Listemizdeki en net, en dürüst ve en Netflix olanla başlayalım. Red Dead Redemption. Evet, yanlış duymadınız. Yayıncısı Netflix. Rockstar ve Netflix iki Aralık iki bin yirmi beşte oyunu hem iOS hem de Android'e getirmek için anlaştı. İş modeli ne mi? Bu aslında mobil oyun pazarı için biraz karmaşık bir durum. Free to play değil. Yani oynaması ücretsiz olmayacak. Tek seferlik satın alma da olmayacak gibi duruyor. Eğer bir Netflix aboneliğiniz varsa reklamlı plan bile olabilir. Oyunu sıfır ekstra ücretle indirip oynayabileceksiniz. Bu Netflix için kütüphanesine dev bir triple A markasını eklemenin, Rockstar içinse on beş yıllık bir oyunu minimum eforla yeniden gündeme getirmenin akıllıca bir yolu. Ama bir amamız var dostlar. Bu kocaman bir ama. Oyun orijinal ana oyunun ve o efsanevi Undead Nightmare eklentisinin tam tek kişilik deneyimini içeriyor. Harika. Ancak çok oyunculu mod bekleyenler varsa uçup gittiğini, yani olmayacağını söylemem lazım. Bu muhtemelen bilerek yapılan bir şey dostlar. Yani biz online'ı koymayalım oynamasınlar diye bir şey değil. Bu tamamen teknik nedenlerden dolayı yapılan bir şey. Ve dürüst olmamız lazım. O kaotik ve devasa online dünyanın grafik yükünü, sunucu karmaşasını mevcut mobil cihazlara sığdırmak muhtemelen şimdilik birazcık imkansıza yakın. Bu yüzden portlama sürecini basitleştirip Netflix'in indir ve bitir modeline daha uygun olan o muazzam tek kişilik hikayeye odaklanmışlar. Ve eğer bir Netflix aboneliğiniz varsa dostlar, cebinize muhteşem hikayesi olan mükemmel bir oyun geliyor. Ama benim tahminlerime göre bu oyunu Rockstar kendi hesabında ücretli olarak da satabilir. Şimdi düşündüğüm zaman G T A serilerine de aynı şeyi yapmışlardı. Netflix üzerinden de oynanabiliyordu ama ayrı olarak da satın alınabiliyordu diye hatırlıyorum. Umarım böyle bir seçenek de koyulur. Çünkü bazı kişiler gerçekten Netflix satın almak istemiyor. Bunu anlayabiliyorum. Ama ben çok uzun süredir Netflix kullandığım için gerçekten buna çok seviniyorum. İşte geldik zurnanın zırt dediği yere. Sony'nin stratejisi. Sony en agresif yolu seçmiş. Ana stüdyolarını yormadan I P'lerini mobil uzmanlara lisanslamak. Ama bu oyunlar bildiğiniz oyunlar değil. İlk vakamız Horizon Steel Frontiers. Resmi bir Horizon oyunu. Harika. Ama Aloy olarak oynamayacaksınız. Şimdi bir mobil oyuncuysanız Aloy size yabancı gelebilir. Ama Horizon'la özdeşleşmiş bir ana karakter dostlar. Şu turuncu saçlı ablamızdan bahsediyorum. Ve gerçekten ben Horizon serisini severek oynadım. Mobile Doğrudan gelse daha mı iyi olurdu? Evet, bence daha iyi olurdu. O tek kişilik hikaye odaklı muhteşem aksiyon R P G gitmiş, yerine Monster Hunter esintili devasa çok oyunculu bir M M O R P G gelmiş. Oyunda Nora, Tenakth gibi kabilelerden kendi makine avcınızı yaratacaksınız. Geliştirici de ana stüdyo Guerrilla değil, Koreli M M O devi N C Soft. N C Soft bilmeyenler için Lineage isimli M M O R P G'nin de sahibi dostlar ve bu firma genelde hep M M O R P G yapıyor. Guerrilla Stüdyo'da arka plandan destek veriyor. Ve merak etmeyin, free to play, yani tamamen ücretsiz olacak. İşte bu. Batılı oyuncularda alarm zillerini çaldıran olay. N C Soft'un adı agresif ve ödemek için oyna, yani pay to win olarak eleştirilen mekaniklerle anılıyor. Ve bu oyun bilgisayar ve mobil için duyuruldu. Yani cross platform olarak oynanabilecek. Ama galiba P S beş için duyurulmadığını duyan bazı yabancı oyuncular sinirlenmiş. Yani ben de neden sinirlendiklerini anlamıyorum. Ulan siz zaten PlayStation beşten bunun orijinalini çok güzel bir şekilde oynadınız ve bitirdiniz. Yani bu pay to win olma ihtimali olan M M O R P G'yi neden oynuyorsunuz? Ama tabii ki ben M M O R P G'ler hakkında çok ön yargılı olmak istemiyorum. Çünkü bu tarzı da seven, pay to win de olsa çok fazla oynayan gerçekten oyuncu sayısı fazla dostlar. O yüzden çıkacak, göreceğiz. Belki bir yerlerden beni yakalar ve oyuna birazcık para yatırırım. Sorun değil. Sony'nin diğer free to play bombası Ratchet and Clank Ranger Rumble. Bu da resmi, bu da free to play ve evet, bu da bildiğiniz Ratchet and Clank değil. O tatlı tek oyunculu platform nişancı oyunu gitmiş, yerine Brawl Stars veya Overwatch tarzı çok oyunculu bir P V P arena nişancı oyunu gelmiş. Ondan fazla kahraman, üç farklı oyun modu, hatta Blast Ball adında Rocket League'e benzetilen üç ve üç bir spor modu bile var. Görsel tarzda P S beşteki sinematik gerçekçilikten uzak, daha parlak çizgi film tarzında. Bu oyun şu an Singapur ve Filipinler gibi pazarlarda soft launch olarak yayınlanıyor. Yani henüz tam sürüm olarak yayınlanmadı. Ve belki de sadece soft launch olarak kalacak ve oyunun fişini çekecekler. Ama ben oyunu oynadım dostlar. Siz de isterseniz şu an TapTap uygulaması üzerinden indirip bu soft launch'a dahil olabilirsiniz. Ne yalan söyleyeyim, dinamikler Ee, birazcık hoşuma gitti. üç beş dakikalık hızlı maçlar atabileceğiniz klasik Brawl Stars benzeri bir oyun gibi. Ama milyonları etkileyen büyük bir online proje olmayacağı çok açık. En azından şimdilik durum onu gösteriyor. Geldik listemizdeki en cesur, en aykırı ve belki de en heyecan verici projeye. Palworld Mobile. iki bin yirmi dördün başında P C'deki viral başarısından sonra uygulama mağazaları sahte dolandırıcı Palworld uygulamalarıyla dolup taşmıştı. Hatta geliştirici Pocket Pair bizim mobil oyunumuz yok diye resmi uyarı yayınlamak zorunda kalmıştı. Ama o günler geride kaldı. Resmi Palworld Mobile geliyor ve geliştirici kim? Krafton, yani P U B G'nin yapımcıları. Pocket Pair P C konsol sürümüne odaklanmak için mobil sürümü bu işin uzmanı olan Krafton'a devretmiş. Oyun G-Star iki bin yirmi beş fuarında resmen tanıtıldı ve Aralık iki bin yirmi beşte Kore ve Japonya'da kapalı alfa testi başlıyor. Ama durun, asıl bomba bu değil, asıl bomba iş modeli. Yani paralı mı, Parasız mı? Oyun tıpkı P C'deki gibi satın al ve oyna. Yani tek seferlik satın alma modeliyle çıkacak. Bu Genshin Impact gibi free to play devlerin hakim olduğu modern mobil pazarda inanılmaz cesur ve aykırı bir strateji. Krafton ve Pocket Pair oyuncuların free to play yorgunluğu yaşadığına ve Minecraft ya da Stardew Valley gibi etik bir satın alma modeli için para ödemeye hazır olduğuna inanıyor. Sonunda, yemin ediyorum sonunda. Bakın ben buna hazırım. Ben bunu destekliyorum. Kardeşim siz de buna alışın. Bakın free to play oyuncu arkadaşlarım, bu oyun ücretsiz olsun biz de oynayalım diyebilirsiniz. Size hak veriyorum. Ama bu tarz free to play oyunlara girdiğiniz zaman gerçekten biraz zevk almak için para yatırmanız gerektiğini siz zaten on beş yirmi saatin sonunda anlıyorsunuz. Sürekli karşınıza ilk satın alma öğeleri, bunu satın alırsan daha iyi gelişirsin gibi çok fazla seçenek geliyor. Ama bu tarz satın al ve öde, tek satın alımlık uygulamalar kesinlikle sizin oyun zevkinizi öldürmüyor. Ben abi Pocket Pair'ı tebrik ediyorum. Mükemmel bir karar. Ama şunu da konuşmamız lazım. P C'den farkı ne? Bu bir spin-off değil. Orijinal oyunun temel deneyimini yaratık toplama, hayatta kalma, üs inşa etme, koruyan bir uyarlama. En önemli fark Krafton'un uzmanlığı sayesinde genişletilmiş kooperatif oyun özelliklerine sahip olacak olması. Yani daha derin lonca sistemleri ve daha güçlü sosyal entegrasyonlar bekleyebiliriz. Ve Palworld Mobile bize şunu gösterecek dostlar. Mobil pazarda sadece ücretsiz oyunlar tutar mantığı ortadan kalkacak ve bir oyun çok oyunculu bile olsa ücretli olarak satılabilir. Bunu ispatlayacak bize ve ben de bunu çok istiyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ufak da olsa bir görüşünüzü paylaşırsanız çok sevinirim dostlar. Çünkü harbiden merak ediyorum. Son olarak listedeki en gizemli isme Overwatch Mobile'e bakalım. TapTap gibi platformlarda oyunun resmi olduğu ve bir kahraman nişancı deneyimi sunacağı iddia ediliyor. Ancak elimdeki bazı raporlara göre bu listelemeler yanıltıcı olabilir. Blizzard'dan bugüne kadar Overwatch Mobile ile ilgili tek bir resmi duyuru gelmedi. Ve güvenilir bazı sektör, bazı resmi kaynaklar bu oyunun bir shooter, bir T P S ya da bir F P S olmayacağını, tamamen aynı Mobile Legends gibi bir Battle Arena yani MOBA oyunu olacağını söylüyor. Düşününce çok mantıklı. Mobil nişancı pazarı aşırı doymuş durumda ve Apex Legends Mobile gibi dev bir port bile bu pazarda başarısız oldu. Oysa mobil MOBA pazarı Wild Rift, Honor of Kings veya Mobile Legends gibi özellikle Asya tarafında çok fazla popüler ve çok karlı. Ama burada ben bu araştırma raporundan biraz daha farklı düşünüyorum. Tamam, kesinlikle bu oyun MOBA olarak çıkarsa Asya pazarında güzel bir kitleye ulaşabilir. Ama P U B G gibi, C O D gibi oyunlar aslında klasik birer Battle Royale dostlar. Ve şu an mobilde ne eksik biliyor musunuz? Üçüncü şahıs veya birinci şahıs bakış açısına sahip kahraman nişancı, taktiksel kahraman nişancı oyunu eksikliği var dostlar. En son T üç Arena oynuyorduk ve T üç Arena bu konuda en iyisiydi. Ama maalesef firma T üç Arena'yı güncellemekten ve yatırım yapmaktan vazgeçti. O yüzden T üç Arena'nın yerine koyulabilecek hiçbir oyun yok. Çok daha eskiden Shellfire vardı. Mesela o da birinci şahıs olarak oynanıyordu. Ama firma ondan da fişini çekti. Ve şu an gerçekten Üçüncü veya birinci şahıs bakış açısına sahip, üzerine yatırım yapılan herhangi büyük bütçeli bir mobil oyun yok dostlar. Ve bence MOBA olarak çıkmak yerine kesinlikle shooter olarak çıkması lazım. En son Rogue Company Elite'in de iptal edildiğini düşünürsek bence bu pazarda ciddi bir kahraman odaklı, takım tabanlı taktiksel nişancı oyununa ihtiyaç var. Yani bu konuda da düşüncelerinize ihtiyacım var. Bence bir yorumlarda bir tartışalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi triple A istilası tek bir şekilde gelmiyor. Rockstar Netflix abonelik portu ile en güvenli ve muhafazakar yolu seçiyor. Sony ise tamamen markasını farklı bir firmaya emanet edip bambaşka bir yolda gitmeyi tercih ediyor ve bence riskli bir potansiyel. Pocket Bear Krafton ise premium satın alma modeliyle mobil pazarın tüm kurallarına kafa tutan en cesur bahsi oynuyor. Burada dediğim gibi siz hangi satın alma modelini tercih edersiniz? Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve buna benzer videoların daha sık gelmesi için de beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim.